Hastalara şifa, dertlere dermanlar geliyor.
Allahu Ekber.
Bu ne muhteşem zuhur, bu ne ilahi takdir, bu ne ulvi heyecan ve bu ne gönülden tekbir.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Buyurun ki.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi en hayırlı merasimde Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. En hayırlı merasim dedim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifine dayanarak hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir buyuruyor ya. İşte en hayırlılar burada. Onların hocaları burada. Aileleri burada. Demek ki en hayırlıların bulunduğu merasim en hayırlı merasimdir. Rabbim hayırlı mübarek eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, hafızlık yeryüzünde bir insana nasip olabilecek en güzel paye. Dini ilimler, din dışı ilimler diye bir tasnif yok. Hepsi bizim için dini ilim. Yani tefsir, hadis, fıkıh, kelam, ulûm-u İslamiye dediğimiz bu ilimler ne kadar dini ise matematik, astronomi, tıp ve benzeri tabi bilimler dediğimiz bilimler de dini ilimdir. Şüphesiz Kur'an'ı biz indirdik ve onun muhafızı biziz buyuruyor Rabbimiz. Kim eliyle? Hafızlarımız eliyle. Onların zihinleri vesilesiyle Cenab-ı Hak Kur'an'ı koruyor. Kur'an da hafızlarımızı koruyor.
Hafız Abdullah Nazırlı hocamız biraz e, ilk başta dinlediğimiz ilahide onun sözlerinde ne diyor? Eşrefi ümmet olanlar hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur diyor. Yani kim Kur'an'ın hafızı olursa Kur'an da onu muhafaza eder diyor. Allah rahmet eylesin. Hafız olmalarını nasip ettiği gibi son nefeslerine kadar hafız kalmalarını da, kalmalarını da nasip eylesin inşallah diyorum. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye indirdik buyuruyor. İşte bizler kitabı her zaman hayatımızı kitabımıza göre tanzim ederek, hayat rehberi Kur'an'a göre hayatımızı tanzim ederek yaşamak zorundayız. Beşerin derdine dermandır ancak Kur'an, Kur'ansız canavardan da beterdir insan diyor ya Mehmet Akif Ersoy. İşte Kur'an'dan mahrum olan, Kur'an'dan uzak olan toplumların canavarlıklarını görüyoruz. Hep birlikte görüyoruz. Canlı yayınlarda görüyoruz. Nasıl canavarlaşıyorlar?
Tabi Kur'an olan bulmuş hidayet yolunu, vakıf olur, vakıf irfan olur.
Sonuncusu mu verecek eksik burada? Nasıl? Sonuncusunu da eksik buradan mı verecek? Bitti. Bitti.
Kim kelamullah.
Hocam